Şimdi size Türkiye'de pek çok kişinin yaptığı ama aslında aşırı psikopatça olan bir mevzudan bahsedeceğim. Kuşçuluk. Peki kuşçuluk nedir? Abi bu olay aslında biraz Pokemon oynamaya benziyor. Başlangıçta birkaç kuş ve kümesle dalıyorsun bu muhabbete. Elinde şu anki aşamada belki çok değerli kuşlar yok ama biraz süreç odaklı olmalısın. Sonuçta Ash'in de ilk başta elinde sadece Pikachu vardı. Civarda bulunan başka kuşçuların kuşlarını çalmak da bu sporun bir dinamiği. Komşu kuşçunun uçması için kuşlarını saldığında ya da avare bir kuş gördüğünde o kuşu bir gözüne kestiriyorsun. Önce bir bakıyorsun böyle. Ve senin kümesinin yakından geçmesini bekliyorsun. Tam o sırada şu hareket. Bak bu hareket çok önemli. Kendi kuşlarının havalanmasını sağlıyorsun ki hedef kuşun aklı karışsın. Kendi kuşlarının geri dönmesi için bu sefer yemleme yapman gerekiyor. Aynı zamanda o kafası karışan diğer kuşun da gelmesini sağlıyorsun bu şekilde. Her yön veriyorsun. Kendi kümesine doğru yemliyorsun ki kafası karışmış kuş kümese girdiği anda gaça. Tabii komşu kuşçu bu durumu fark edip senden kuşunu geri isteyebilir. Yani bu sebeple öldürülen insanların da olduğunu varsayarsak çok yabana atılacak bir şey değil. Tabii hiç bu riske girmek istemiyorsan alternatif bir yol daha var. Kuşçu dernekleri. Burada satılık kuşları bulabilirsin ya da mezatlara katılabilirsin. Evet, mezat. Küçümsemeyin. Burada çünkü çok saçma paralar dönüyor. beş yüz T L'den başlayıp on beş otuz bin liraya kadar çıkan kuşlar da olabiliyor. Yani gerçekten çok manyak bir pazarı var bu işin. Tamam, yeterli ya.